Evet değerli izleyenler, ben Coşkun Güvenir. Bu seneki uçum yerim burası. Gördüğünüz gibi Eskişehir'de güzel bir kar yağışı var. Yaklaşık üç dört günlük bir yağışın ardından burada nasip olursa uçumuma devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Ufak bir şirin kümes var. Ufak çaplı da bir hedef yaptım. Yani kendi imkanlarımla olan bir şey bunlar. Şöyle yerimi de göstereyim. Gözünüzün alabildiği kadar alan. Yani yakınlarda herhangi bir yerleşim yeri yok. Sadece şu gördüğünüz karşı tarafta yaklaşık gene bir, bir kilometre yoktur ama işte o civarlarda bir fabrikalar var. Gördüğünüz gibi böyle boş bir meydandayım. Nasip olursa bu sene burada çok güzel kuşları uçurmak istiyorum. Ve bunu da sizinle paylaşacağım inşallah. Ve bu videomuzun iki üç gün ardından sonra hemen kuşlarımı sizlere tanıtacağım. Yavruları göstereceğim. Havaya vereceğim. İnşallah o yavrularımızın seferli videolarını da sizlerle paylaşmak nasip olur. Gördüğünüz gibi yağışlı günleri geride bıraktık. Bugün hava çok güzel. Gördüğünüz gibi kar kalmamış. Bugün yavrularımı getirdim. Yani uçumda olan şu an üç tane yavrum var. İçeride de var ama öncelik bunların. Bunların üstüne düşüyorum. Yani gördüğünüz gibi iki Arap bir beyaz var. İnşallah nasip olursa bu kuşları burada hep beraber izleyeceğiz. Araplar taklayı çevirmişti. Yeni yeni dönüyorlardı. Beyaz dönmüyordu. Yani pazartesiden bu yana da yani dört günlük süre zarfında da herhangi bir uçuş yapmadım. Çünkü yağış vardı. Bugün Bismillah diyerek havaya kaldıralım. Evet, Araplar dönüyor.
Yani dört günde yatıyorlar hayvanlar. Evet, Araplar dönüyor. İkisi de şu an taklayı çevirmiş vaziyette. Bir tek beyaz kaldı. Aferin. Beyaz da çevirdi maşallah. Yani oyun kuşunun en zoru bu. Taklayı döndükten sonra gerisi zaten geliyor. Maşallah. Hah, beyaz ikileyecek mübarek. Aferin. Bu sene Allah'ın izniyle burada çok güzel kuşlar izleyeceğiz. Atmaca karışmazsa gerçekten güzel kuşlar uçacak. Hep beraber de izleyip göreceğiz. Yani emek vermeden yemek olmuyor. Şu an hava çok soğuk. Güneşin olduğunu aldanmayın. Havada yine soğuk var. Esiyor biraz da. Ama biz yine sevdamızın peşinde bıkmadan, usanmadan yine emek vermek için burada uğraşıyoruz. Çok güzel. İyi yol kat ediyorlar. Yani üçü de akran. Üçünün aynı olması daha iyi. Artık hangisi kendini gösterirse onun üstüne düşeceğim. E bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani benim e, şu an mola saatindeyim. İş yerinde olmam gerekirken ben burada kuş uçuruyorum. Bu gördüğünüz yeri de mola saatlerinde yaptım. Yani dinlenmedim. Kendime vakit ayırmadım ama kuşlarıma vakit ayırdım. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Dediğim gibi şu an iş arkadaşlarım oturmuş çayını sigarasını içiyor. Ben burada bu soğukta kuş uçuracağım diye uğraşıyorum. Ama dediğim gibi herkesin zevki farklı. Yani ben şunu da düşünüyorum. Acaba yani güvercin beslemeyen insanlar normal hayatlarında ne yapıyorlar ki ya? Çok merak ediyorum. Bence çok sıkıcı olur. İyi ki bizim böyle bir sevgimiz, sevdamız var. Güvercinimiz var. Maşallah yavrular yükselmeye de başlamış. Aferin. Bu Arapların kardeşlerinden daha önce de uçurdum. Çok güzel metrajlılar. İyi aşağıya geliyorlar. Yani mükemmel kuşlar, inşallah bunlar da onlar gibi olacak. Yani verdiğimiz emeğin karşılığını bu yavrulardan alacağım inşallah. Gelin bakalım aslanlar.
Bu işler öyle boş boş konuşmayla olmuyor. Yani uçurup izletip izlemek lazım, göstermek lazım. Aferin size. Şöyle diğer kuşları da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada iki tane gök, bir tane boz yavru, bir tane yanar döner, bir de beyaz erkeğim var arkada. Beyaz erkeği de havaya veriyorum. Nefessiz yavru ekesi olduğu için yani bu yavrulara bakaraktan biraz daha ağır kalıyor. Bu soldaki gök de eğitmenim benim, rehberim, yavruları onunla alıştırdım. Diğeri zaten kuşların altına sermeye getirdim. Boz yavrum da biraz kırgın gibi duruyor ama kırık değil, ilk defa dışarı çıkıyor. Ondan dolayı o da çok güzel metrajlı olan serimizden. Onun da abisini uçurdum. Gerçekten çok güzeldi yani. Atması gelmesi güzeldi. Tam olarak sökmemişti ama gerçekten ben olacağım diyordu. Onda nasip olmadı, kayboldu. Yani bu sene izleyeceğiz Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi Arap yavrularım benim, kara beneklinin yavruları. Uçurduğum iki yaşında eke dişi dediğim kara kırın yavruları. Babaları yine Arap. Yavrunun birine bıyıklı verdiler hafiften perçimli, öteki düz. Yani gerçekten inşallah bu kuşları burada izleyip göreceğiz. Şimdiden herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Allah'a emanet olun.